Merhaba, Ege Gübre ile devam ediyoruz. Ege Gübre bugün günün kazananları arasındaydı diyebiliriz. Hatta kazan, yani çok biraz yükseğe gitti, aşağı tabii bir hareket yaptı da. Şimdi gübrecilerden devam ettik zaten bu akşam. Diğerlerine de baktık. Şöyle önce şey söyleyeyim. M A C D'yi al veriyor. Daha sata geçmesi günlükte beklenemez. R S I'da aşırı alım bölgesinde, yani seksen iki virgül sıfır sekiz bir düzeltme için artık ufak ufak zaman kolluyor diyebiliriz. Ama düzeltmenin derinliğini bilemeyiz, onu da söyleyeyim. Yani seksen iki sıfır sekiz bugün şeyden hani biraz daha o bir formasyon olmuş orada. Kuyruklu yıldız yapmış. Kuyruklu yıldız yapmasa muhtemelen biraz daha yukarılarda bitirecekti. seksen dokuz, seksen üç, bakın seksen bir düzeltme seviyesi burada, seksen dokuz burada, seksen, seksen diyelim, seksen, seksen bir. Burada yetmiş dört, yani en üstlerine bakıyorum. Aralara bakmıyorum. Bu aralarda da var ama en üstlere bakıyorum. seksen iki, yani seksenin üstünde kağıt özetle e, düzeltmeye gitmiş. doksan diye bir seviye pek görmemiş. Yani seksen dokuz falan görmüş ama doksanla R S I'de doksanı görmemiş. Onu bir söyleyeyim. Bunları kapatıyorum. Burayla işimiz bitti. Şimdi bir patern var. Gördüğünüz gibi bir mum formasyonu var. Bu arkadaşın adı e, kuyruklu yıldız. Kuyruklu yıldızlar e, zirvelerde, yükselen trendlerde bir düzeltme veya bir dönüş işareti olarak e, algılanır, görülür paterne göre. E, ve onu yapmış. Yani bir yarın olur demiyorum düzeltme. Yanlış anlamayın. Bunlar yüzde yüz hemen hani yüzde yüz bu paterni verdi, şöyle olur böyle olur falan demiyorum. Ama bir stop noktası e, yani belirlemekte de bir fayda var. Sadece Ege Gübre için değil, bütün hisselerde söylüyorum. Bakın kağıtlarda bir stopunuz olsun. İşte yıkılır bugünkü gibi, ondan sonra stop yapamazsınız. İşte kağıtta kısa vadeci, vadeci bir yatırımcısınızdır. Uzun vadeci olursunuz o saatten sonra. Yani aradaki fark da bu olur. Bir stop neresi olabilir? Ee, tabii şuradaki çok güzel bir yeşil marubozu görüyoruz. Beyaz, daha doğrusu içi beyaz. E, o morubozunun altı, altlarına yakın sekiz gün ortalama yüz iki nokta dokuzda burası bir stop noktası olabilir. Bu sizin riski algınıza göre e, belirleyebilirsiniz. Herkes kendi, yani bunun bir doğrusu yok. Ama sekiz gün bir destek olarak da belirlenebilir mi? Üstel sekiz süren stop, yani aynı zamanda tabii çok zayıftır. Destek olarak pek kullanılmaz ama yine belirlenebilir. Çünkü bunun altında çok dalış yapmamış e, Ege Gübre. Çok Az temasları olmuş. Yani bir iki kere delmiş ama yukarı toparlamış. Hani onun yerine yirmi gün mesela yirmi gün üsteli de gayet güzel bir destek noktası olarak belirlenebilir. İşler terse gider, kötü bir senaryo olursa, bu Ege Gübre adına söylemiyorum sadece. Bugünlerde borsada pek iyi senaryolar maalesef endeks olarak gözükmüyor. Yani göz şey olarak e, hani yukarı gidişte bir zorlama var, öyle söyleyeyim. Orada da tabii seksen iki var ellide. Yani çok kötü giderse işler seksen iki var. seksen iki tutmazsa zaten ortalık kan revan. O saatten sonra e, <laughs> yani orası da tutmazsa ne diyeyim? iki yüzü falan çok aşağıda artık, yani oralar çok konuşulacak seviyeler değil. seksen, yani elli bile seksen e, kaç dedik şurada? seksen iki dedik, seksen iki dedik, elli bile, o bile artık buraya biraz mesafeli, biraz uzak. Aşağıda yüzde yirmi beşlik, yirmi yedilik bir e, kayba tekabül eder. Onu da söyleyeyim. Ama genel olarak şöyle bir noktada e, yani yirmi civarı veya yirminin biraz üstleri şuralar da fena bir seviye olarak durmuyor. Şimdi trend yukarı. E, bir direnç arıyorsanız direnç zaten ilk direnciniz önünüzde. Bugün geçemediği bu yüz yirmi üç lira kaç burası? Bir saniye. yüz yirmi üç lira on kuruş bir direnç seviyesidir. İlk karşılaşacağı direnç. Şimdi buna dolar olarak da bakarız ama dolar olarak da baksak böyle bir zirveyi yakalayamayız. Onu da söyleyeyim size. Hiç yani boşu boşuna bir e, dolara falan da almayalım. Bunun dışında Ege Gübre'de dikkatimi çeken bir şey e, yok. Yani belki bir Fibonacci olarak düzeltmeye bakarız. Ters çekeriz ki çekilir. Çekilmez diye bir şey yok. Yukarıdan geçmişe doğru. O da bize yüz üç lira e, elli kuruş gibi bir düzeltme seviyesi verir. Ki o da Marubozu'nun ve şuradaki dojinin tam ortasına denk gelir. altı yüz on sekizde ise ile altı yüz on sekizde ise seksen yedi lira seksen kuruşluk bir seviye var ki o da çok da güzel bir yere geliyor aslında destek olarak. Bunun dışında da şu an söyleyeceğim bir şey yok. Aklıma gelen bir şey o da yok. Hepinize iyi akşamlar dilerim.